Selfler dünyamızı ele geçirdi.
Evet arkadaşlar, PlayStation 3 ile ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi de PlayStation 3'ümü güncellersem oyunlarım silinir mi? Onunla ilgili bir video hazırlamak istedim. Şimdi öncelikle benim PlayStation 3 versiyonum daha öncesinden 4.87 idi. Biz bunu güncelledik. Bakın şimdi. Sistem ayarlarına gelelim. Buradan sistem bilgisine geldiğimizde gördüğünüz gibi 4.88 sürüm gözüküyor. Yani sürümü güncelledik. Daha sonrasında zaten gördüğünüz gibi oyunlarımız gene burada duruyor. Hiçbir şekilde silinmiyor.
Download the Army of Two, the Devil.
After I'd been shot.
Yani oyunlarınız silinmiyor. Korkmanıza herhangi bir şekilde gerek yok. Ama şunu belirtmek isterim ki orijinal kullanıyorsanız güncelleyin. Ama eğer kırık kullanıyorsanız güncelledikten sonra tekrar oyunlarınıza girebilmeniz için bir daha kırmanız gerekiyor. Eğer HEN'le kırmak isterseniz de 4.88 HFW kurup daha sonrasından HEN indirip kırabilirsiniz. Onunla ilgili zaten yukarıya ben videosunu bırakacağım. Kırmak isteyenler bir şeyle kırabilir.